Hûn bi xêr hatin rêhevalên Mazlûma, rêhevalên Zekiya, Rahşana, Ronahiya. Ez ve hemiya silav û hürmetê xwe re pêşkêş dikim. Newroza we pîroz be. Newroza gelan pîroz be. Newroza gelê Kurd pîroz be. İstanbul em sıra çûn serdama Birêz Öcalan, Birêz Öcalan qada Newroza İstanbulê ra silavê xwe şand. Birêz Öcalan Newroza we pîroz dike. Em jî em jî qada Newrozê da vira hezar cara Birêz Öcalan ra silav û hürmetê xwe dişînin. Newroza Öcalan pîroz dikin. Newroza te pîroz be Birêz Öcalan. Ev Newroz bira bibe Newroza aşitiye û azadiye. Li ber zulmkar û deaxan em ser nete serê xwe netewînin. Em ê rûmeta gelê xwe heta dawiyê biparêzin. Em ê bi serkevin. Serkeftin ya me ye, serkeftin ya gelê Kurda ye, serkeftin ya gela ye. Carek din dîsa Newroza we hemiya pîroz dikim. Newroz pîroz be. Çok değerli kadın arkadaşlar, gençler, Kürtler, Türkler, Aleviler, Türkiye'nin bütün renkleri, hepinizi saygıyla selamlıyor. Newroz bayramınızı kutluyorum. Newroz onurlu bir barışa, demokrasiye, özgürlüğe vesile olsun diyorum. Yine bu Newroz vesilesiyle Cemal Kavak şahsında bizleri bugüne get-, bugünlere getiren, canlarını veren, bedel ödeyen bütün yoldaşlarımı da saygıyla, minnetle selamlıyorum. Bu Newroz alanından bugün aramızda olmayan bütün yoldaşlarımıza bir kez daha söz veriyoruz. Bıraktığınız onurlu barış, demokrasi ve özgürlük bayrağını başarıya ulaşıncaya kadar İstanbul'da yediden yetmişe taşıyacağımızın sözünü veriyoruz. Bugün bu meydanda Türkler, Kürtler, kadınlar, Araplar, Aleviler, gençler, yani Türkiye'nin bütün renkleri bir aradayız. İşte İstanbul demek Newroz demek, Newroz demek İstanbul demek. Her bici İstanbul, her bici verra, her bici coşa verra, her bici tekoşina verra. Değerli gençler, saygıdeğer halkımız, Demirci Kava'dan günümüze kadar Newroz meşalesi hiçbir zaman düşmedi. Bu ateşi düşürmeyen, bu özgürlük meşalesini günümüze kadar getiren halkımıza, halklarımıza da selam ve saygılarımı iletiyorum. iki bin yirmi beş yılı Nevroz'u bizim için tarihi önemdedir. Neden mi? Çünkü Sayın Öcalan tarihi bir çağrıyla tekçi, inkarcı, Kürdü reddeden, Aleviliğin eşit yurttaşlık hakkını tanımayan bu sisteme değiş, dönüş, demokratikleş, Türkiye'de yaşayan bütün halklar ve inançlar demokratik bir zeminde eşitçe, kardeşçe yaşasın dedi. Sayın Öcalan bu sisteme barış kapısını araladı, demokrasi kapısını araladı. Şimdi Sayın Öcalan'ın demokratik toplum çağrısı seksen beş milyonu ilgilendiriyor. Demokratik toplum çağrısında Alevi var, kadın var, genç var, emekçi var, emekli var, ezilen var. Sayın Öcalan'ın çağrısında Türkiye'de yaşayan seksen beş milyonun demokratik hakları var, özgürlüğü var. Dolayısıyla bu Nevroz'da bir kez daha Sayın Öcalan'ın açıklamış olduğu barış ve demokratik toplum çağrısının yanında mıyız? Çağrıyı destekliyor musunuz İstanbul?
Evet, Sayın Öcalan barışın kapısını araladı. Sayın Öcalan hem örgütüne, hem bizlere, hem devlete değiş dedi. iki bin yirmi beş yılı değişimin yılı olmak zorundadır. Hep beraber Türkiye'deki en başta ülkeyi yönetenler değişmek zorundadır. Kayyumlarla, gözaltılarla, tutuklamalarla artık halkların iradesini gasp ederek kimse bir yere varamaz. Bu çağrı bizlere büyük bir sorumluluk yüklüyor. Bu çağrı bizlerin daha fazla çalışmasını, mücadele etmesini, güçlü bir ittifak oluşturmamızı bize emrediyor. Mücadele bitmedi. Sayın Öcalan'ın deyimiyle bu bir starttır. Bu bir başlangıçtır. Var mısınız bu startta? Daha güçlü bir şekilde, daha büyük bir mücadeleyle Kürt halkının demokratik hak ve özgürlüklerini sağlamaya var mısın İstanbul? Var mısın İstanbul? Ezilenlerin, emekçilerin ittifakını kurmaya, mücadeleyi büyütmeye var mısın İstanbul? Değerli arkadaşlar, değerli halkımız, ikide bir bize soruyorlar, sizin tarafınız neresidir diye. Biz emekçilerin tarafındayız. Biz ezilenlerin tarafındayız. Biz özgürlük mücadelesi veren kadınların tarafındayız. Biz hakkın tarafıyız. Hakikatin tarafıyız. Biz üçüncü yoluz. Sizlerin, ezilenlerin, emekçilerin yoluyuz. Bizim tarafımız Newroz Meydanı'ndaki milyonlardır. Bizim tarafımız seksen yaşına rağmen, dört çocuğunu yitirmesine rağmen barış diyen Sakine Ana'nın tarafıdır. Değerli yoldaşlarım, Sayın Öcalan bir selamda Alevi canlara gönderdi. Buradan bir kez daha Alevi canların eşit yurttaşlık mücadelesini destekliyor. Alevi canların da Newroz Bayramı'nı kutluyorum. En çok da Aleviler Sayın Öcalan'ın barış ve demokratik toplum çağrısını önemsemelidir. Çünkü Sayın Öcalan sadece Kürtlere özgürlük ve demokrasi demiyor. Alevilere de, farklı inançlara da, farklı halklara da demokrasi diyor, özgürlük diyor. En çok da Alevi canlar bu çağrıyı sahiplenmeli, desteklemeli, bu çağrı etrafında kenetlenerek bir araya gelmelidir. Değerli halkımız, Türkiye bir operasyonlar ülkesi olmaktan artık çıkmalıdır. Hiçbir kimse yargıyı siyasi hesaplaşmada bir araç olarak kullanmamalıdır. Sayın İmamoğlu tutuklandı. Hep birlikte izliyoruz. Sayın İmamoğlu'nun ve onunla birlikte tutuklayan bütün arkadaşların yanında olduğumuzu belirtmek istiyoruz. Kumpaslarla, yargı darbeleriyle kimse halkın oyuyla seçilmiş iradeyi hapsedemez, hapsetmemelidir. Sivil darbelerden en çok biz çektik. Bu sivil darbelerin sonucunda şu anda Selahattinler, Gültenler, Leylalar, Ayşe Gökkanlar cezaevinde bulunuyor. Dolayısıyla bu sivil darbeyi en çok biz eleştiriyoruz. Bu sivil darbe karşısında en dik biz duracağımızı bir kez daha belirtmek istiyorum. Hukuksuzluğa çok uğradığını söylüyordu A K P iktidarı. A K P iktidarı vesayet diyerek iktidara geldi. Ama şimdi yargı vesayetiyle Kürdü, Alevi'yi, muhalif, muhalefeti susturmaya çalışıyor. Cezaevlerine göndermeye çalışıyor. Bu bir yol değil. Bu yol bir yere çıkmaz. Yargı darbesiyle Türkiye yönetilemez. Manipülasyonlarla, gizli tanık beyanlarıyla on altı milyonun iradesi hapsedilemez. Onun için bir kez daha İstanbul Meydanı'ndan bu yargı dar- darbesini kınadığımızı, eleştirdiğimizi, en başta siyasi tutsaklar olmak üzere İmamoğlu ve arkadaşlarının da bir an önce serbest bırakılmasını dile getiriyoruz. Operasyonel siyaset ve siyaset mühendisliği bu ülkeye kaybettirdi. Türkiye üç beş günde yüzde üç fakirleşti. Uluslararası kamuoyunda Türkiye antidemokratik bir ülke, halkın iradesine kayyum atayan bir ülke olarak geçiyor. Türkiye kötülük yapmaktan vazgeçin. Siyasi ikbaliniz için halkın iradesiyle oynamaktan vazgeçin diyoruz ve bu yargı darbesini kınadığımızı da belirtmek istiyorum. Kent uzlaşısı suç diyorlar. Size soruyorum. Kürtlerin, Türklerin, Alevilerin, kadınların yerel seçimde yapmış olduğu ittifak, işbirliği suç mudur?
Buna suç diyenleri kınıyoruz ve şunu söylemek istiyoruz. Kürtler Van'da yönetemez, Siirt'te yönetemez diyenler, şimdi de Kürtler İstanbul'da, Vanlılar İstanbul'da, Siirtler İstanbul'da işbirliği yapamaz, belediye başkanı seçilemez diyorlar. Bunu hep birlikte kınıyor muyuz? Ve bir kez daha İstanbul Meydanı'ndan partimize hedef olan bu pratiklerden, bu söylemlerden, bu iktidarı vazgeçmeye davet ediyoruz. Var mısınız bu antidemokratik uygulamalar karşısında işbirliğini, güç birliğini, demokratik ittifakı savunmaya var mısın İstanbul? Yine İstanbul Baro Başkanı İbrahim Kaboğlu ve yönetimine de bir darbe yapıldı. Yani bu iktidar diyor ki yargı sopası elimde, istediğimi tutuklar, istediğim hakkında dava açar, istediğimi hapseder, istediğime kayyum atarım. O kadar kolay mıdır İstanbul? Kolay olmadığını, kolay olmayacağını partimize sahip çıkarak, partimiz etrafında bir araya gelerek, gücümüzü büyüterek, mücadelemizi büyüterek başarıya ulaş, ulaşabiliriz. Var mısın İstanbul? Ev ev, sokak sokak, fabrika fabrika bu zulüm karşısında, bu irade gaspı karşısında ayakta durmaya, dik durmaya, örgütlenmeye ve Türkiye'yi demokratikleşmeye var mıdır İstanbul? Sayın Cumhurbaşkanı geçen gün İstanbul Türkiye'dir demişti. Evet, Sayın Erdoğan, İstanbul Türkiye'dir. Biz de aynı şeyi söylüyoruz. İstanbul haksızlığa uğrarsa Türkiye haksızlığa uğrar. İstanbul'da hukuksuzluk olursa Türkiye yaralanır deriz. İstanbul Türkiye ise İstanbul'un iradesine, Kürtlerin, Türklerin, emekçilerin iradesine bir an önce saygı gösterin, saygı duyun. Değerli halkımız, yanlış hukuktan doğru demokrasi çıkmaz. Yanlıştan doğru çıkmaz. Bu hükümeti özellikle son on yıldır uygulamış olduğu bu yanlış hukuktan vazgeçmeye, halkın taleplerine, halkın iradesine saygı göstermeye çağırıyorum. Evet, bu asrın çağrısı, Sayın Öcalan'ın yapmış olduğu çağrı Türkiye için bir şanstır.
Bu bir fırsattır. Demokratikleşmek için bir fırsattır. Bu çürümüş, bu çözülmüş, bu ekonomisi batmış, bitmiş sisteme Sayın Öcalan'ın asrın çağrısıyla birlikte bir kapı aralamıştır. Bir yol açmıştır. Şimdi buradan iktidara ve devlete sesleniyoruz. Bu asrın çağrısını dikkate alın. Bu fırsatı demokratikleşmek için değerlendirin diyoruz. Bu fırsatı yargı kumpaslarıyla, kayyumlarla, baskılarla, muhalifle, muhalefeti susturmakla heba etmeyin diyoruz. Evet değerli halkımız, siz de biliyorsunuz. Barış ve demokratik toplum çağrısından sonra arkadaşlarımızla birlikte, vekillerimizle birlikte, kadın ve gençlik meclisimizle birlikte neredeyse Türkiye'nin dörtte üçüne gittik. Toplantılar yaptık. Barışı toplumsallaştırmaya çalıştık. Barışın emekçiye, yoksula, kadına, gence nasıl katkı sunacağını anlattık. Bizler barışı örgütlerken, bizler barışı anlatırken birileri kayyumcu anlayışta ısrar ediyor. Biz barışı anlatırken bu kayyumcu anlayışın da değişmesi, dönüşmesi ve bu kayyumcu anlayıştan vazgeçmesi gerektiğini belirtmek istiyorum. Bakın bugün burada bir milyonu aşkın canımız var. Genç var, kadın var. Umudumuz büyük, gücümüz büyük, iddiamız büyük. Bir gün mutlaka ama mutlaka bu ülkede siyasi tutsakların olmadığı, kayyumların olmadığı, kadınların katledilmediği, Alevilerin eşit yurttaş olduğu bir Türkiye kuracağımızın sözünü veriyoruz. Söz veriyor musun İstanbul? Gel İstanbul'e. Daviye da carek dindisa. Boy ve coşave, boy ve kalabalığı, boy serfiraziye ve boy tekoşina ve ve hem ya carek dindisa sılav dikim. Hürmeti xwe ra peşkeş dikim. Roje peşyame gringe. Gerek van roje peşyame em daha xort, ittifakaki mezin, tekoşineki mezin, cem hevbin, cem partiya xubin dibêjim, me yara serkeftin, serkeftin, serkeftin. Nevroza ve piroz be, Nevroza Kurda piroz be, Nevroza gella piroz be. Biminin xeyr xaşiye da Malatya ve İstanbul, her hebi İstanbul, her bici İstanbul.
Çepikên we ji bo Hevserokê Giştî ya Partiya Demê Birêz Tuncer Bakırhan bi çepikên we em wî birê dikin.